Kardeşlerim, bir ibadet çeşidi var. Bunu hatırlatmak için bu sözleri giriş sözü olarak girdim. Bu dinde, Müslümanlık dininde insana yardım etmek diye bir ibadet vardır. İnsana yardım etmek. Eğer ibadet dediğimiz şey Allah'ın rızasını ve sevabını kazanmak, böylece cennete girerken terazimizi ağır bastırıp Allah'ın cennetlik kulu olmaksa ibadet dediğimiz şey, dinimizde insana yardım etmek, insana mutluluk kazandırmak diye bir ibadet vardır. Ben ilmuhalde bu başlığı göremedim. Ben gördüm. Ben gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine nasihatlerini okutan Müslim'de gördüm. Buhari'de gördüm. Riyazu Salihin'de gördüm. Her yerde gördüm ben. Bakmadığın için görmüyorsun sen. Ya da ne karışır eşler arası ilişkilere din? Arkadaşıma çay ikram ettim, bu Mekke'den zemzem ikram etmek değil herhalde diye mini laiklik kafaya oturduğu için sen görmüyorsun. Baktığın halde görmüyorsun. Okurken de görmüyorsun zaten. Ben öyle bakmıyorum. Koca Ağrı Dağı kadar dağı kaldırıp altından bir kilo altın almaya çalıştıkları gibi ben de Allah'ın rızasını kazanacak dağın altında bir madde arıyorum. Arayınca da buluyorum. Müslümanı tebessüm ettirmek Allah'ın razı olduğu bir iştir. Kıyamet günü gel bakalım. Kimin oğlu kimsin sen? Filancayım. Sen ne sevaplar kazandın bu dünyada dendiğinde, şu kadar namaz kıldım, şu kadar oruç tuttum, şu kadar hacca gittim, şu kadar umre yaptım, şu kadar zekat verdim diye sayarken, meleklerin getirdiği dosyalarda 5 yaşında bir çocuk vardı, ağlıyordu, onu ağlamasın diye kucağına almıştın. Yazılmış bir kenara. Bir sayfa Kur'an okumuş gibi yazılmış. Filanca oğluyla kavgalıydı. Oğlunu evden kovacaktı, gittin rica ettin, yapmayın etmeyin dedi, oğlunu affetti. Bir ailenin içinde bir çatlağı önledin. Yazılmış bir kenara. Hacerül Esved'i öptüğün gibi yazılmış bir kenara. Filanca eşiyle sorunluydu, gittin yalvardın yakardın, etmeyin eylemeyin hatırım için dedim, bağışladılar birbirlerini. Ailenin mutluluğu geri geldi. Yazılmış bir kenara.
Bir hasta ziyaret ettin, selam verdin, adam da henüz millet beni unutmamış ya ölmeyeceğim demek ki diye o gün mutlu oldu ama akşam öldü. Olsun, melekler yazmış bir kenara. İslamiyet'ten, Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği İslamiyet'ten konuşuyoruz. Batı kültürünün altında ezilmemek için bocalayan İslamiyet'ten konuşmuyoruz. Eşler birbirlerine kolundaki bilezikten, forsundaki kravatından vesaireden dolayı hürmet ettiği hayatı değil, Allah'ın emanet ettiği hatıra olarak birbirlerine saygı gösteren, bu yüzden ecir kazandıran bir İslamiyet'ten konuşturuyoruz. Müslümanlık budur.